Osman İbni Mazun var mesela onlardan. Yani bu sahabe efendilerimizden bazıları geliyorlar Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Diyorlar ki Allah Resulü'nün ahlakı nasıldı? Hazreti Ayşe annemiz ne diyor? Diyor ki Allah Resulü'nün ahlakı Kur'an ahlakıydı. Tabi o insanlar bu cevabı alıyor ama diyorlar ki Allah Resulü peygamberdi. Biz onun yaptığından biraz daha fazla yapmamız lazım. Çünkü o peygamber zaten. O affedilmiş. Onlardan birisi diyor ki ben gece boyu sürekli geceler boyu namaz kılacağım. Onlardan birisi diyor ki ben hayatım boyunca hiç evlenmeyeceğim. Onlardan biri diyor ki işte Abdullah İbni Amr. Onlardan bir tanesi de ben diyor sürekli oruç tutacağım diyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulağına bu gidiyor. Bu sözleri ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide çıkıyor, mescide hutbeye çıkıyor. Diyor ki ben diyor Allah'ın Resulü olduğum halde, Allah'tan en çok korkanınız olduğum halde ben diyor evlenirim de, ben diyor uyurum da, uyanırım da, sonra namazda kılarım, sonra oruç da tutarım ama oruç, orucu nasıl diyelim, işte haftanın pazartesi, perşembesi, eyyam-ı bıyık dediğimiz, yani haftanın her günü oruç tutmazdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor sizin için en güzel örnek değil miyim? Yani o sahabe efendilerimizin level'ı ta nerede? Şurada level burada olması gerekirken onlar ta burada. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar ne yapıyor? Birazcık şeye çağırıyor. Aşağı itidal yoluna çağırıyor yani. Bizdeki level ta aşağıda dipte olduğu için bizim level yukarı çıkması lazım. Yukarı. Şimdi Abdullah İbni Amr radıyallahu anh diyor ki ben diyor o amcanın da diyor aslında amelinde de çok fazla bir şey görmedim. Gece üç gece kaldık ama diyor. Yani çok ekstra bir şey yok. Kendisine bakıyor her şey ekstra. Kendisinde her şey ekstra. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz onlar ne yapıyor? Biraz diyor aşağı inin aşağı level'ı aşağı indir. Ondan sonra diyor ki ya amca diyor ben diyor üç gün senin yanında kaldım ama diyor sen de diyor hiç ekstra bir şey görmedim diyor. Durum diyor şöyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önceki günlerde dedi ki mescide buradan birisi girecek, şu kapıdan giren insan cennet ehlinden biridir. İkinci gün oldu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senin için yine öyle söyledi. Sen girdin diyor çünkü. Üçüncü gün oldu cennet ehlinden biri gelecek dedi. Üçüncü günde sen diyor mescitten girdin. Ben zannettim ki e, sen de ekstra bir şeyler yapıyorsun. Evinde bir şeyler yapıyorsun. Çünkü gündüz mescitte hep beraberiz zaten. Ama diyor evinde bir şeyler yaptın düşüncesiyle diyor sen ne yapıyorsun ki cennet ehlinden biri oldun düşüncesiyle diyor ben senin yanında kalmak istedim. Ama gördüm ki sende ekstra da hiçbir şey yok. Yani aynı bizim gibi, hatta ne diyelim kendisi daha fazla yapıyor.
O da diyor ki evladım diyor ben de ekstradan ha diyor sen gördün üç gün boyunca ben diyor ekstradan bir şey yapmıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize neler öğrettiyse onları yapıyorum. Onun haricinde bir şey yapmıyorum. Tabi Abdullah bin Amr radıyallahu anh tam gidecekken diyor ki belki diyor şundan dolayı olabilir diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda diyor bundan şundan dolayı bir şey bunu söylemiş olabilir yani cennetlik olduğunu. Ben diyor gece yatmazdan önce gece yatmazdan önce Allah'a dua ederim. Cenab-ı Hak'ta dua ederim ki gönlümde hiçbir kimseye karşı kin, nefret uyandırmasın. Kimseye karşı, hiçbir Müslüman kardeşime karşı hiçbir kin, nefret e, ne diyelim hissi doğdurmasın. Ve diyor ben ayrıca ben Müslüman kardeşlerime veya bir insana, Allah'ın kullarından birisine verilen nimetlerden dolayı kimseye kin, haset, kıskançlık gütmem diyor. Hiç kimseye karşı. Kalbimde ne kin, ne haset, ne kıskançlık vardır. Abdullah İbni Amr diyor ki radıyallahu anh, ha diyor şimdi oldu amca diyor. İşte diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senin bu ahlakından dolayı seni senin gıyabında cennetli ehlinden biri olduğunu müjdeledi. İşte haset ve kıskançlık işte böyle. İnsan Allah muhafaza şeytan gibi, iblis gibi onun taifesinden birisi de yapabilir. Ama işte Abdullah İbni Selam gibi ne diyelim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in cennetle müjdelediği insanlardan biri de yapabilir. E bundan dolayı ne yapması lazım? İnsanın kalbini sürekli kontrol etmesi lazım. Sürekli kalbimizi kontrol etmesi lazım. En başta neden? En başta bizim günümüz insanı olarak bizler için en